Evet, tüm arkadaşlarımıza, takipçilerimize iyi günler diliyoruz. Ee, sabah olduğu için ben de size e, hayırlı sabahlar diyorum artık. Ne zaman izlerseniz bu videomu. İki hafta aradan sonra tekrar bahçeme geldim. Yayladaki bahçeme geldim arkadaşlar. Şimdi burada yine bir çalışma yapacağız. Ee, daha önce gübresini serptiğimiz bu bahçeyi e, toparlayacağız ve süreceğiz. Gübreleri serptik. Bakın o gübrelerden tekrardan e, küçük çaplı otlar çıkmış. Bunlar daha fazla çıkmadan hemen e, sürmemiz gerekiyor. Bu arada şu dal parçaları da komşumuzun burada kavağı vardı. Hemen onu da göstereyim. Çok büyümüştü. Rica ettik. Onu da kestiler. üç tane vardı. Bu dalları da toplayıp şu gördüğünüz bu alanı inşallah birazdan süreceğiz. Ee, ilk geldiğimiz Nisan'ın, Mayıs'ın başlarında cevizler daha yaprak açmamıştı. Ee, şu anda Mayıs'ın kaçı bugün? on dokuz. Evet, on dokuz Mayıs'ta geldik, baktık, gördük ki cevizlerimiz yaprak açmış. Bunlar yeni fidanlar arkadaşlar. Bu sene ikinci yaşını dolduracaklar. iki yaşında olacaklar. Ee, bayağı bir sürgün vermişler. Bu da eski cevizimiz, ata cevizimiz, ata dede cevizi, yerli ceviz. Küçük olmasına rağmen, içinin zor çıkmasına rağmen e, cevizin, meyvenin esansı, yağı çok kaliteli, çok güzel, çok lezzetli. Bu yerli şey, aşırı cevizlerin tatları biraz farklı oluyor, bilenler bilir. Böyle bir odun gibi olur ama bu cevizin esansı ve yağı süper. Gerçek doğal ceviz diyebiliriz yani. Yine geldi, gel, ilk geldiğimizde e, zillenmiş soğanları buraya dürtmüştük. Bakın onlar da gelecek kıvama gelmişler. Ot, etrafını ot sarmış ama yine de bunları temizleyeceğiz. Bu soğanlardan faydalanacağız arkadaşlar. Bu otlar da bizim attığımız yerli gübre yok, bu mal gübresi. Onların sonucu çok şey çıkıyor. Ee, zibil otu çıkıyor. Onları da mücadele edeceğiz. Yine ilk geldiğimizde ağaçlar çoğu çiçek açmamıştı. Karşıda gördüğünüz ağaçlar erik ağaçları.
Zaman içinde size onları da göstereceğim. Yakından çekeceğiz. Ama şimdilik şu dalları kaldırıp şurayı sürmemiz gerekiyor. İlk sürümünü yapmamız gerekiyor. Biraz daha gecikirsek daha çok ot olur. Bizi yorar. Motorumu çıkarttım. Ee, birazdan çalıştıracağım. Şu aparatları takıp süreceğiz. Evet. Bir çalıştırıp bakalım bakalım bir kıştan sonra bize nasıl bir sonuç verecek. Bizi yoracak mı, yormayacak mı? İnşallah bizi yormadan çalışır.
Evet, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Sabah baktığımızda buralar ot yuvasıydı. Ee, çok sertti ve biz buraları yaklaşık bir saat çapa motoruyla çapaladıktan sonra bu hale getirdik. Yaylamdan, evimden, doğadan e, sizlere selamlar, saygılar sunuyorum. E, bu videomda sonuna geldim. Başka videoda buluşmak üzere. E, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.